Gazete Magazin sıcak görüntülerin yer aldığı magazin turuyla devam ediyor.
Venedik Film Festivali'ne Türk oyuncular damga vurdu. Kimler kırmızı halıda fırtına gibi esti? Kimler rüküşlüğüyle gözümüzü kanattı? Hangi ünlü oyuncu ödülleri sildi süpürdü? Romantik dizilerin çıtı pıtı hanım kızı Hafsanur Sancaktutan, Aşıklar şehri Venedik'te kırmızılar içinde. Antik şehrin sokaklarında bir alev topu gibi yürüdü, ortalığı yaktı geçti. Nereye baksak bir Türk ünlü, nereye baksak kırmızı elbiseler. Bizim oyuncular Venedik'e anlaşıp gitmiş gibi hepsinde bir kırmızı.
Kırmızılım sana yandı canım, beyaz ata binerim yanına koşarım.
Kendi meşhur, saçları kendinden daha meşhur Demet Özdemir, adım Farah için değiştirmişti imajını. Saçları bir servi ağacı gibi uzadıkça uzamıştı. Beline kadar inen saçları, siyah minicik straplezi, derin yırtmaçlı eteğiyle iskele üzerinde güzeller güzeli Demet Öz. Sanki denizden yeni çıkmış da iskelede dinlenen bir deniz kızı gibi salınıyor Demet Özdemir. Ama bu deniz kızı modaya pek düşkün. Mesela eteği tam 149.000 TL, mücevherlerinin değerini hesaplamaya ise bizim matematiğimiz yetmez. Demet Özdemir gezdi, tozdu, poz verdi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Eli boş dönmedi Venedik'ten. En iyi uluslararası kadın oyuncu ödülünü de havalimanında aldığı parfümlerle attı bavuluna.
Burada olmak benim için çok gurur verici. İlk defa Venedik'e geliyorum ve böyle bir ödülle burada olmak gerçekten benim hayallerimin ötesinde.
En son Bursa Bülbülü filminde izlediğimiz Özge Özacar da Venedik'teydi. Üzerindeki elbise ilmek ilmek emek kokuyordu. Özge Özacar pek çok meslektaşının aksine sınırları zorlayan bir tarz belirlemişti kendine. Saçına, makyajına tek kelimeyle bayıldık. Altın rengi, üstü işlemeli, yarı transparan elbisesine ise aşık olduk.
Özge şıklığıyla havalara uçurdu bizi. Tam kanatlandık, gökyüzünde süzülmeye başladık. Dilan Çiçek alıp yere vurdu ekibimizi. Biz onu dizilerde, filmlerde, kırmızı halılarda prensesler gibi görmeye çok alışığız. O magazin dünyasının kırmızı halı rekortmeni.
Oh. Me? <laughs>
Ama bu kez olmadı. Saç, makyaj, hava, caka, fizik 10 numara olsa da kıyafeti sınıfta kaldı. Neyse ki Dilan Çiçek Deniz kendine yakışıklı ve çok şık bir partner seçmişti. Yeni nesil Aşk-ı Memnu'da Behlül rolüyle seyirci karşısına çıkmaya hazırlanan Boran Kuzum, Ziyagil Köşkü'nü mahcup etmeyecek bir stil yaratmıştı. Yeni Behlül'den eski Behlül'e geçelim. Kıvanç Tatlıtuğ en iyi erkek oyuncu ödülü aldı Venedik Film Festivali'nde. Eski rol arkadaşı Farah Zeynep Abdullah ise en iyi kadın oyuncu seçildi. Alkışlar kendine.